Rengi Alem Alışveriş Merkezi'nin katkılarıyla hazırlanan Süreyya Açıkgöz'de Hoşbeş Muhabbetler yeni sezonda da kendi gün ve saatinde yeniden sizlerle buluşmaya devam ediyor. Bu cumartesi Hoşbeş Muhabbetler'de güzel ezgi ve türküleriyle Haydar Ulusoy bizlerle.
Süreyya Açıkgöz'le Hoşbeş Muhabbetler.
Bu program kaçmaz.
Hoşbeş Muhabbetler.
Bu cumartesi saat 21'de Süreyya Açıkgöz Fan Club Medya TV Facebook sayfasında buluşmak üzere.
Sıra dağlar korkutmasın gözünü. Yürü sevdamıza, yürü be Haydar. Yüreğime yasla, yasla yüzünü. Sensin ekmeğimin tuzu be Haydar.